Çiftliklerde kaba yem kaynaklarını ve kullandıkları besleme kaynaklarını numune alarak kendi laboratuvarımızda analiz ediyoruz. İşletmelere özel, işletmelerin sorunlarını çözmeye yönelik çözüm ortaklığını yapıyoruz. Çözüm için gerekli olan noktaları biz işletmeyle paylaşıyoruz. Biz her üreticiye yardımcı olmak isteriz. Sadece yeter ki biz de bu yola çıkmaya istekli olsunlar.
İşkembe T V'den herkese merhaba, Melek Bulut ben. Konya'dayız, Makrovit'teyiz. Özgür Bey ile birlikteyiz. Merhaba Özgür Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özgür Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Makrovit firmasında teknik destek müdürü olarak görev alıyorum. Sahada rasyon besleme, danışmanlığı ve sürü yönetimi noktasında üreticilerimize destek veriyoruz.
Makrovit'in rakiplerinden çok önemli bir farkı var. Bu fark nedir? Makrovit'i rakiplerinden Türkiye pazarında öne çıkaran sizin çok özel yaptığınız şey nedir? Bunu sizden dinlemek istiyoruz.
Türkiye hayvancılığı özellikle çiftlikler noktasında farklı noktalara artık devrilmeye başladı. Şimdi her çiftliğin doğrusu, her çiftliğin besleme şekli ve her çiftliğin kullanmış olduğu kaba yem kalitesi farklı. Biz öncelikle çiftliklerde ve üreticilerimizde kaba yem kaynaklarını ve kullandıkları besleme kaynaklarını numune alarak biz bunları kendi laboratuvarımızda analiz ediyoruz. Çıkan besin değerlerine göre çiftliğin de bulunmuş olduğu konum, besleme şekli, sürü yönetim şekli, yaşamış olduğu sıkıntılar doğrultusunda elindeki kaba yemlere bağlı olarak duruma göre kesif yem içeriği oluşturuyoruz. Bununla beraber aynı zamanda da vitamin mineral dengelerini de işletmenin yaşamış olduğu sıkıntıların çözümü noktasında, çözüm ortaklığı noktasında içerik düzenlemesi yaparaktan çözüm buluyoruz beraber.
Yani Makrovit işletmelere özel yem hazırlıyor.
Evet, işletmelere özel, işletmelerin sorunlarını çözmeye yönelik. Önce biz ne yapıyoruz? Sorun tespitinde bulunuyoruz. Bunu üreticilerimizle birlikte işte onların yaşamış oldukları sıkıntıları dinliyoruz. Şu andaki yapmış oldukları uygulamaları gözden geçiriyoruz. Bu uygulamalarda neler düzeltilmesi gerekiyor onları göz önünde tutaraktan gerek besleme şeklinde, gerek sürü yönetimi şeklinde, gerekse besleme ile birlikte işte bizim makro ve mikro dediğimiz elementlerin tamamlanması noktasında çözüm ortaklığını yapıyoruz.
Daha iyi anlamak adına soruyorum. Türkiye'nin neresinde olursak olalım, hangi tür hayvan yetiştiriyor olursak olalım, ırktan, Jersey de olabilir, işte süt sığırcılığı yapıyor olabiliriz, besi yapabiliriz, simental de olabilir, angus da olabilir. Biz size diyoruz ki Makrovit'e, Makrovit bende bir sorun var ya da ben Makrovit'le çalışmak istiyorum, duydum. Sizinle çalışmaya karar verdim. Bu andan itibaren nasıl bir süreç başlıyor? Makrovit'le bu işletme çiftlik arasında nasıl bir süreç başlıyor?
Tabii biz hayvancılığın her noktasında varız. Yani besi çiftliklerinde, süt işletmelerinde, küçük başlarda yani koyun keçi işletmelerinde. Bizimle diyaloğa geçen üreticimiz önce yanına ziyarette bulunuyoruz. Çiftliğini, çiftliğin yapısını, besleme kaynaklarını, beslenme şeklini, sürü yönetimini bunların öncelikle tespitlerini yapıyoruz. Daha sonra elinde bulunmuş olduğu kaba yemleri alıp analize kendi laboratuvarımıza aldıktan sonra çözüm için gerekli olan noktaları biz işletmeyle paylaşıyoruz. Burada bizim üstümüze düşen kısmı şu oluyor. Eğer ki işletmenin üreme yönünde bir performansı varsa, et kalitesi yönünde bir performans düşüklüğü var ise bu sorunların çözümü noktasında biz kendi yem fabrikamızda özel içerikli bir yem hazırlıyoruz. Bu her çiftlik için farklı oluyor. Neden? Çünkü bazı çiftliklerde üreme problemi oluyor. Buna yönelik farklı bir yem üretiyoruz. Bazı çiftliklerde besi performansı düşük. Biz besi performansını yükseltmek için bir çözüm uyguluyoruz. Bazı işletmelerde de işte protein kaynağı yok, enerji kaynağı yok. Bunları tamamlamak için biz özel yemler üretiyoruz. İşte bazı yemlerimizde bypass protein seviyesi yüksek oluyor. Bazı yemlerimizde nişasta kaynaklarının kalitesi farklı oluyor. Bazı yemlerimizde de biz yağ kaynaklarını değiştirerekten üreme performansını arttırıyoruz. Bunun tamamlayıcısı olarak da biz aynı zamanda vitamin mineral kısmında da her işletmeye özel tamponlayıcıların da bulunmuş olduğu, işletmenin de işleme sürecini kolaylaştırdığımız bir sistemi devreye sokup ayrı ayrı vermek değil, tek bir kalemde birleştirip uygulamayı kolaylaştırıp sonuca gitmeye çalışıyoruz.
Makrovit hem kaba yem analizi yapabiliyor hem de hayvanlarda kan analizi yapabiliyor. Ve sanıyorum bunu da kendi bünyenizdeki laboratuvarlarla yapıyorsunuz.
Evet, bu sektörde gerçekten çok sayılı bir avantajımız var. Kendi laboratuvarımız var. Kaba yem, kesif yem ve beslemede kullanılan ham madde ve analizlerini yapıyoruz. Aynı zamanda da hayvanlardan kan alıp metabolik profil dediğimiz profili çıkarttırıp işte hayvanlarda protein eksikliği, kalsiyum eksikliği, işte karaciğer sorunları gibi besleme ve beslenme hastalıklarına kaynaklı eksiklikler varsa biz bunları tespit ediyoruz. Bununla ilgili çözüm sürecini başlatıp hem çiftliği takip etmeye, hem bu süreci başlatmaya, hem de çözümde birlikte yol kat edip çözüme ulaşmaya çalışıyoruz. Kendi bünyemizde olan ve bizi diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerimizden birisidir.
O zaman çalıştığınız çiftliklerin sizde aslında bir arşivi de var. Belirli aralıklarla hayvanlardaki değişikliği, kan analizlerini yapmaya devam ediyorsunuz. Aslında oranın bir e-nabzını da, o çiftliğin e-nabız kayıtları da sizde var. Demek doğru mu?
Kesin, kesinlikle biz şöyle yapıyoruz. İşletmelerde önce başlarken bir kaba yem numunelerini ve kesif yem numunelerini alıyoruz. Biz bunları bir analiz yapıyoruz. Bu bizim arşivimizde var. Daha sonra besleme sürecini başlatmadan önce biz hayvanlardan kan alıyoruz. Bu metabolik profil de bizim kayıtlarımızda var. Daha sonra süreci başlattık. Biz sürecin neresine geldik noktasında tekrar kaba yemlerden ve hayvanlardan kan alıp metabolik profilleri tekrar güncelliyoruz. Neredeydik? Nereye geldik? Nereye gitmemiz lazım? Mın cevabını buluyoruz ve biz bunları düzenli olarak sürekli yapıyoruz. Sahada teknik ekibimiz var. Şu anda dört kişiden oluşan bir teknik ekibimiz var. Biz bütün üreticilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yemi satın aldığım, yani Makrovit'ten yem ya da premiks çıkıp çiftliğe gittiği ana kadar yaptığınız bütün bu işlemlerden bir ücret talep ediyor musunuz?
Yok, biz ücret talep etmiyoruz. Tamamen çözüm odaklı Yardım amaçlı olarak gidiyoruz. Sadece tek burada bizim yaptığımız olay çözüm bulalım. Yani üreticimizin yaşamış olduğu soruna çözüm bulalım. Biz de çalışsın. Biz de çalışması yeterli.
Bir hayvan sayısı var mı? İşletmede en az elli baş hayvan olmalı ki biz o işletmeye çözüm üretelim. Yoksa dokuz tane hayvanım var, beş tane hayvanım var. Yine Makrovit'i arayıp çözüm arayabiliyor muyum?
Bu süreç aslında karşılıklı. Yani biz bir hayvana da gideriz, bin hayvana da gideriz. Ama burada biliyorsunuz sadece çözüm tek taraflı değil, çift taraflı. Yani biz bazı şeyleri bu şekilde olsun, bu şekilde uygulanırsa çözüm alırız dediğimiz noktada üretici de bu çözümlere uyacaksa, bu süreci bizle beraber ya da bu yolu bizle beraber yürüyecekse biz daha rahat çözüme kavuşuruz. O nedenle bir ya da bin hayvan gibi bir derdimiz yok. Biz her üreticiye yardımcı olmak isteriz. Sadece yeter ki biz de bu yola çıkmaya istekli olsunlar.
Özgür Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Hem İşkembe T V olarak hem de kişisel olarak daha önce Makrovit'in bu çalışma sistemiyle çalışan, yani işletmelere özel yem sistemiyle çalışan bir sistem görmemiştim. Siz çok az sayıda dediniz. Bence biraz da tevazu gösterdiğiniz için böyle diyorsunuz diye düşündüm ama çok çok teşekkür ederiz. Son sorum şu olacak. Peki size nasıl ulaşacaklar? İnternet siteniz üzerinden ya da işte telefonla bir başvuru şartı var mı? Yoksa aranıyor ve değerlendirmeye alınıp bölgedeki uzmanlara mı?
Her bölgede arkadaşlarımız var. Şirketimize irtibata geçildiğinde bölgedeki arkadaşlara yönlendirme yapılır. Bölgedeki arkadaşlar üreticimiz ile diyaloğa geçer ve süreci başlatır.
Çok teşekkür ederiz güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kolay gelsin. Sağ olun.